Alternatif Fenerbahçe kariyerimize hız kesmeden tam gaz devam ediyoruz. Geçen sezon çok yerinde transferler yapmıştık. Hepsi de meyvesini verdi ve üçüncü sezon ard arda şampiyonluğu kazandık. Cenk Özkaçar, Semih Kılıçsoy ve Efe Sarıkaya ile birlikte hem kadromuzu güçlendirdik hem de Türk rotasyonunu güçlendirdik. Osman Diomande savunmamı gerçekten üç dört seviye daha yukarısına çıkaran bir transfer oldu. Sporting'den otuz sekiz milyona oyuncuyu kaptık ve bu sezon yedi nokta on sekizde çok iyi bir performans gösterdi. beş golü de bulunuyor. Memphis Depay sadece bizim çok verim alamadığımız bir oyuncuydu. Onu da bonservisi bedava almıştık. Ama ona rağmen de yedi nokta iki ile fena olmayan bir performans sergiledi sezon sonunda. Sezonu seksen sekiz puanla şampiyon olarak bitirdik. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de çok güzel ilerledik. Son on altılarda elendik maalesef bu sezon ama Şampiyonlar Ligi'nde daha da iddialı olabileceğimize inanıyorum. Türkiye Kupası'nda da şampiyonluğu aldık. Maalesef Türkiye Süper Kupası'nda Trabzonspor'a kaptırdık. Ferdi Kadıoğlu çok güzel bir sezon çıkardı. Serdar Saatçi ile Diomande çok iyi bir tandem oluşturdu. Zeki Çelik sağ bekim emanet ettim. İsmail Yüksek altı numarada hem Türk rotasyonundaydı hem de fena bir performans göstermedi. Açık ara takımın en kötü performansını kendisi gösterse de takım tamamen yemyeşil olduğu için, tamamen formda olduğu için İsmail Yüksek de sezon boyunca o kadar sırıtmadı diyebilirim. İshak Babadi ve Caicedo gerçekten çok dinamik ve çok tempolu bir çift sekiz oldular bizim için. E, Heinsohn ve Arda Güler çok yıldızlaştı. Luka da bütün golleri attı gerçekten. Luka sezonu kırk dört golle bitirdi. Çok yıldızlaştı. Çok güzel bir ilk on bir, çok güzel bir kemik oluşturduk takımımızla. Luka sezonun oyuncusu seçildi. Sezonun on birine giren oyuncular Lorenzo Luka, Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu, Diomande, Serdar Saatçi, Zeki Çelik ve Livakovic oldu. Oscar Gluck'u takımıma kattım. Artık yıldız oyuncularla devam ediyorum. Geleceğin süperstarlarından Oscar Gloukh da takımıma katıldı. Kendisine çok güveniyorum. Çok da güzel bir profili var. Daha da gelişebileceğine eminim. Kendisini sekiz numarada kullanacağım. Şu anda orta saham çok dinamik, çok güçlü. Orada birazcık hücumcu bir oyuncuya ihtiyacım var Caicedo'nun yanında. Memphis Depay'a teklifler geldi. Onu kabul ettim ve dört nokta beş milyona Memphis Depay'ı gönderdik. Bedava almıştık zaten. Avrupa Kupası'nın en golcüsü de Luka oldu bu arada. Fenerbahçe Avrupa sıralamasında da yükselişe geçti. Fenerbahçe on üç basamak yükselerek şu anda Avrupa'nın en iyi yirminci kulübü seviyesinde, gerçekten çok iyi diyoruz. Manchester City beni menajer olarak davet etti. Gel benimle bir görüş dediler ama kabul etmedim. Benim Fenerbahçe'yle daha vizyonum bitmedi. Daha başaracaklarım var dedim. Yeni transferlerimiz takıma katıldı. Daha çok bu sezon genç oyuncu odaklı gittik. Selahattin Kurt gelecekte benim çok yüksek beklentilerim olduğu bir oyuncu. Onun dışında da Oscar Gloukh şu anlık tek transferim. Artık çok fazla transfer yapmak istemiyorum. Nokta atışı transferlerle birlikte zaten çok güzel bir kadro kurdum ve onu da daha üst seviyelere çıkaracağım.
İsmail Yüksek geçen sezon çok kötü bir performans gösterdi. Takımın açık ara en kötü oyuncusu değil ilk on birdeki. O yüzden de o bölgeye yıldız bir oyuncu Artem Karpukas'ı takımıma kattım. Çok uyguna geldi. Tam bir altı numara. Tam bir kesici altı numara. Gerçekten şu Artem Karpukas varken ben altı numarada bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Rakibin o bölgeye girebileceğini düşünmüyorum. Bütün topları kesecektir kendisi. Depay'ın gitmesine taraftarlar birazcık isyan etti anlamadığım bir şekilde. Zaten Depay oynamıyordu çoğunlukla. Neden bu isyan çok anlam veremedim. Yönetim, taraftarlar benden memnun. İshak Babadi ile sözleşme uzattım. Kendisinin gerçekten güzel bir profili var. Çok tempolu, sekiz numarada hem hücum hem de savunmada çok işimize yarıyor. Gerçekten çok yönlü bir oyuncu kendisi ve birçok pozisyonda da oynayabiliyor. Sakatlık yaşadığımızda bazı bölgelerde rotasyona gideceğimizde de onu farklı bölgelerde kullanabilmemiz kadro mühendisliğim açısından benim elimi bir hali kolaylaştırıyor. Antrenman tesislerini geliştirmek istedim. Yönetim kabul etmedi. Altyapı oyuncu alımı sistemini geliştirmeyi kabul ettiler. Hiç neyse Emirhan İkkan'ı satışını gerçekleştirdim. Artık bizimle çok gelişemedi maalesef kendisi. Bertuğ Yıldırım da gelişemeyen gençlerimizden biri. Onu da kiralık olarak gönderdim. Umarım oynayıp birazcık gelişmeye başlar. Şu anda transfer bütçemi doldurmuş durumdayım. Bu arada sürpriz yıllık bütçeye de geçtim sonunda. Artık yorumlarda kafamın etini yemezsiniz umarım. İlk on birim şu anda bu şekilde. Ferdi Semih çok iyi bir ikili. Arda Zeki çok iyi bir ikili. Orta saha üçlüm bu sene bayağı bir değişti. Caicedo zaten sabit duruyor. Guluk ve Karpukas'ın da ben ideal bir şekilde oynayabileceğini ve iyi uyum sağlayacağını düşünüyorum. Luka zaten değişmeyen oyuncum. Stoper tandeminde Diomande ve Serdar şu anda gidiyor. Ama Efe Sarıkaya da Serdar'dan formayı her an alabilir. Lorenzo Luca'ya teklifler geldi. Satmayacağım oyuncuyu kabul etmedim. Luca bundan dolayı birazcık mutsuz oldu ama konuştuk, çözdük. Şu anda Süper Lig şampiyonluğu için bize bir nokta yirmi iki oran vermişler. Açık ara şampiyon adayı. Biziz zaten son üç sezondur. Biz şampiyon oluyoruz. Bu sene de ben şampiyonluğu başka bir takıma vereceğimizi düşünmüyorum. Lorenzo Luca'nın satılmaması da gerçekten birçok oyuncuyu da mutsuz bir duruma soktu. Ama ben ama ben oyuncu yönetimiyle iyi bilinen bir teknik direktörümdür. Bunu konuşarak halledebileceğime eminim takım içinde. Önümüzdeki sezon gol krallığı oranında da Lorenzo Luca birinciyken arkasında da Oscar Gloukh bulunuyor. Semih Kılıçsoy da listenin sonunda bulunuyor. Gerçekten çok golcü güzel oyuncularım var. Süper Lig'in en iyi oyuncu ödülü adaylarında da Caicedo ve Diomande bulunuyor. Caicedo'yu kimse geçemez ya. Caicedo gerçekten bu seviyenin çok üzerinde bir oyuncu. İlk defa paramız yok, o yüzden primleri fullleyemedim. Normal seviyede primleri yatırdım.
Galatasaray'la birlikte ilk maçımıza çıkacağız. Türkiye Süper Kupası maçı, sezonu kupayla başlamak ve özellikle ezeli rakibimizi yenerek başlamak bizim için çok önemli. Maça çok rahat başladık. Gökmen çok güzel bindirdi, genişliği verdi. Karpukas oyunu açtı. Caicedo çok güzel fake'ini attı ve Ferdi uzaklardan Galatasaray'ı çok güzel avladı. elli üçüncü dakikada bir sıfır öne geçtik. Galatasaray karşısında aldığımız bir sıfırlık galibiyetle birlikte Süper Kupa şampiyonu da olduk. Bir kez daha Süper Kupayı kazandık ve müzemize bir kupa daha götürmüş olduk. Leandro Barrero'nun satışı gerçekleşti. Çok iyi bir rotasyon oyuncusuydu bizimle. Bize çok yararlı oldu ama artık bizden kopması gerekiyor. Onu da güzel bir fiyata sattım. Çerendur'u kiralık olarak gönderdim. Daha da gelişebilecek bir oyuncu ama şu anda orta saha rotasyonum çok kuvvetlendi, çok güçlendi. Çerendur şu anda kendisine yer bulamaz. Bir de yabancıları da birazcık azaltmam gerekiyor maalesef. Süper Lig'e hızlı başladık. dört sıfır gibi çok rahat bir galibiyet aldık. Arda Güler parladı bu maçta. Manisa Spor karşısında da ayağımız kaymadı. bir sıfır galibiyeti almayı bildik. Zeki Çelik haftanın takımına seçildi. Ardından Göztepe karşısında sekiz sıfır gibi çok net bir galibiyet aldık. Bu maçtan sonra da Ferdi Kadıoğlu, Diomande, Karpukas, Arda Güler ve Luka haftanın takımına seçildiler. Arda Güler de ardından ayın oyuncusu ödülünü kazandı. üç maçta beş gol, iki asist yaptı. üç maçta yedi gole direkt katkıda bulundu. sekiz nokta elli üç puanlı Arda Güler pırıl pırıl parlıyor gerçekten, Fenerbahçe'nin kaptanı. Ferdi Kadıoğlu satışı gerçekleşti maalesef. Ferdi Kadıoğlu gitmeyi çok istedi. Onu da artık tutamadım. Ama Ferdi Kadıoğlu'ya göndermemin de bir sebebi o bölgeyi hemen doldurabilecek olmamdı. Ferdi Kadıoğlu'nun satışı gerçekleşir gerçekleşmez de Rıdvan Yılmaz'a gittim. dört sıfır Samsunspor karşısında da rahat bir galibiyet aldık ve dördüncü haftada on iki puanla zirvedeyiz. Ferdi'yi kırk beş milyonlara sattık. Rıdvan'ı da yirmi üç milyonlara aldık. Çok rahat bir şekilde hemen kâr da ettik ve o bölgede Türk rotasyonundan da azalmadık. Tabii ki de Ferdi Rıdvan'a göre çok daha iyi bir bek olmasına rağmen Rıdvan da bizde iyi işler çıkarabileceğine eminim. Şampiyonlar Ligi'nde maalesef bir bir berabere kaldık. Şampiyonlar Ligi'nde birazcık tutuk başladık. Ama ben bu sene Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü çok uzun süredir gelen bir kemik bir kadromuz var. Kemiği çok iyi kurduk. Kadrom çok istikrarlı ve bütün bölgelerde de hem savunmada hem hücumda da çok dengeliyiz. Tam bir Şampiyonlar Ligi takımıyız. E zaten oyuncularımız da Caicedo, Karpukaslar, Livakovic'ler bu seviyenin oyuncular, Arda Güler'ler. O yüzden ben çok iddialı olacağımızı düşünüyorum. Eyüpspor karşısında da dört bir rahat bir galibiyet aldık. Rıdvan'ın da ilk maçıydı. Burada da çok güzel performans gösterdi. Chelsea karşısında maalesef iki sıfır mağlubiyeti aldık. Bununla birlikte Şampiyonlar Ligi'ne tutuk başladığımızı söyleyebilirim. Şu anda bir puanla yirmi dokuzuncu sıradayız Şampiyonlar Ligi'nde. Ardından güzel bir form tutturduğumuzu söyleyebilirim. Beşiktaş karşısında üç bir, Rizespor karşısında yedi bir, Alanyaspor karşısında iki bir, Borussia Dortmund karşısında iki bir, Kayserispor karşısında iki bir, Antalyaspor karşısında dört sıfır galibiyeti alarak Ekim ayını namağlup geçirdik. Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten çok iyi durumdayız. Önümüzde Atletico Bilbao maçı var. Onu da iki bir yenmeyi bildik. Başakşehir karşısında beş iki, Kocaelispor karşısında dört iki, Atletico Madrid karşısında da bir sıfır ve Adana Demirspor karşısında da beş bir galibiyet alarak Kasım ayında namağlup bitirdik ve Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten iddialı bir takım olduğumuzu Atletico Bilbao'yu ve Atletico Madrid'i yenerek de bir kez daha gösterdik. Ardından Barcelona karşısında beraberliği aldık maalesef ama ligi namağlup geçirdik. Özellikle ezeli rakibimiz Galatasaray karşısında iki bir galibiyeti almayı bildik. Manisa karşısında yedi sıfır rahat bir galibiyet aldık. İnegöl karşısında da üç sıfır rahat bir galibiyet almayı bildik. Şu anda on sekizinci haftaya geldiğimizde elli dört puanla ligde birinci sıradayız. Galatasaray maç fazlası var, elli puanla bizi takip ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde de kendimizi on birinci sıraya attık. altı maç oynandı. Şu anda on bir puanımız var. Şampiyonlar Ligi'ni tutuk başlasak da sonradan iyi bir şekilde kurtardık ve şu anda iyi bir formdayız. Diomande'ye, İshak Babadi'ye, Arda Güler'e hepsine çok fazla teklif var. Hepsini takımımda tutmak istiyorum. Lorenzo Luca'ya teklif var. Bütün takımlar benim oyuncularım şu anda kapmak için bir çaba içinde. Ben de oyuncularımı takımda tutmak için bir çaba içindeyim. Ama takım alev alev, ilk on birim alev alev. Herkes uyum içinde. Yeni orta saham Caicedo, Glock ve Karpukas da çok iyi bir uyum sergiledi. Sadece Serdar bu sezon birazcık tutuk. O artık yerini Efe Sarıkaya'ya bırakmaya hazırlanıyor. Efe Sarıkaya da yedi nokta on'la çok güzel bir sezon geçiriyor. Süper Lig'de gene ayağımız kaymadı ve bir sıfır galibiyeti aldık. yirmi bir maçtır üst üste kazanıyoruz. Üst üste galibiyet alıyoruz. Ligde bizi kimse tutamaz. Göztepe Spor karşısında da dört sıfır galibiyeti aldık. Can Uzun maalesef şu anda forma bulamıyor. Onun da gelişmesini çok istiyorum. Gelecekte yıldız olabilecek bir oyuncu. O da gelişebilsin diye kiralık olarak gönderdik. Celtic karşısına çıkacağız. İddialı bir maç, önemli bir maç. Matheus Nunes sözleşmesi vardı, boştaydı. Ben de hemen onu kaptım. Seneye gerçekten çok sağlam bir orta sahamız olacak. Matheus Nunes'i de orta sahaya koyduğumuzda gerçekten çok sağlam bir orta saham olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım bu konuda. Böyle bir oyuncuyla bedavaya kapabilmemiz çok iyiydi. Celtic karşısında beraberliği aldık. Ardından Şampiyonlar Ligi bizi birazcık yordu açıkçası. Çok fazla sakatımız da vardı. Samsunspor karşısında iki iki beraberliği aldık maalesef. Hiç neyse Şampiyonlar Ligi'nde kolay bir maçta üç bir galibiyeti almayı bildik. Ligde şu anda altmış bir puanla birinci sıradayız. Galatasaray bizi elli altı puanla takip ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde de on birinci sırada olduğumuzu koruduk. Eyüpspor karşısında ayağımız takılmadı. dört iki rahat bir galibiyet aldık. Arda Güler Ocak ayının da oyuncusu seçildi. Arda Güler gerçekten parıl parıl parlıyor. beş maçta üç gol beş asist yaptı. Çok iyi oynuyor kendisi. Arda Güler de bu ödülü bana adadı. Ben de teşekkür ettim Kerata'ya.
Takımdan da ayrılmak istiyordu aslında ama biraz anlaştık ondan sonra. Şu anda aramız çok iyi. Şampiyonlar Ligi kurası çekiliyor. Çok önemli. Şampiyonlar Ligi'ni artık çok önemsiyorum. Lig çünkü bizim için artık bir çocuk oyuncağı haline geldi. Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir kura bizim şu anda motivasyonumuzu çok yükseltir. Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Atletico Madrid. Lig etabında yenmiştik onları. Bu elemelerde de atlatabiliriz. Onları güveniyorum takımıma. Hatayspor karşısında dört bir, Beşiktaş karşısında da beş bir galibiyeti aldık. Atletico Madrid karşısına çıkacağız. Çok kritik bir maç. Ligde altmış yedi puanla birinci sıradayız. Galatasaray beş puan eksikle bizi takip ediyor. Atletico Madrid karşısında Atletico Madrid tabii ki de favori ama çok da yüksek bir favorilik yok. Ben takımıma güveniyorum. Takımıma güveniyorum ama takım yani çok kötü durumda. Efe Sarıkaya kırmızı kart cezası var. Luka sakat, Arda Güler, Caicedo hepsi yorgun. Çok değişik birazcık bir taktikle çıktım. Sahte forvetle oynayacağım. Biliyorum Türkiye'de çok sevilmez sahte forvet ama yapabilecek başka bir şeyim yok. Arda Güler yorgundu. Onu rotasyondan sokmak istiyorum. Babadi'yi on numara pozisyonuna aldım. İsmail Caicedo ve Karpukas orta sahası güçlü bir orta saha bizi kurtarır. Bununla birlikte umarım çok rahat bir maç geçiririz. Umuyorum şans da birazcık bizden yana olması gerekiyor. Çok eksiğimiz var bu maçta. Eksikliklerimize rağmen maç denge maçı olarak başladı. otuz üçüncü dakikada Atletico Madrid bir korner pozisyonu buldu. Seken topu indirdiler. Solomon kariyer golünü attı gerçekten. Livakovic'i gafil avladı. Atletico Madrid otuz üçüncü dakikada bir sıfır öne geçti. Ama bir cevher vardı bizim takımda. Güzel oynamaya devam ettik ve sekseninci dakikada güzel bir set hücumu kurduk. İsmail oyunu güzel genişletti. Zeki sağdan bindirdi ve çok güzel bir şekilde golünü buldu ve böylelikle bir bir sonucu aldık. Fena olmayan bir sonuç aldık. bir bir gayet güzel bir skor. Ardından o sakatlar gerçekten Süper Lig'de birazcık bizi zorladı ve Rizespor karşısında maalesef iki bir mağlubiyeti aldık. Galatasaray puan kaybetmedi ve şu anda puan farkını iki puana kadar indirdi. Biz Şampiyonlar Ligi'nde debelenirken Galatasaray'da vallahi istim üzerinde geliyor. Onlar da puan kaybetmiyorlar. Şam- Atletico Madrid ikinci maçında da gene çok kötü durumdayız. Rıdvan bu sefer kart cezası. Diomande, Caicedo, Semih yoklar. Karpukas sakat. Birazcık Atletico Madrid karşısında ekstra bir plan yapmam gerekiyor. Ekstra bir pres şeması koymam gerekiyor. Buna özel çalıştım. Oyunculara çok dikkatli bir şekilde inceledim ve olabilecek en iyi pres şemasını çıkarmaya çalıştım. Kadıköy'de taraftarı arkamıza aldık ve çok baskılı başladık. on birinci dakikada bu baskı sonuç verdi. Arda çok güzel bir şekilde topu kaptı. Çok güzel herkesi geçti ve Can Oblak'ın apış arasından harika bir gol attı. on birinci dakikada bir sıfır öne geçtik. Çok güzel ivmelendik. Atletico Madrid'i çok fena ısırdık. Gökmen yirmi beşinci dakikada genç bir oyuncu olmasına rağmen çok tecrübeli oynadı. Harika bir orta açtı. Bu ortaları da Luka kaçırmaz. Luka da skoru iki sıfıra getirdi yirmi beşinci dakikada. Taraftarımızla birlikte havayı arkamıza aldık. İlerliyoruz. İkinci yarıya Atletico Madrid fena başlamadı. Gene bir korner organizasyonu. Kornerden golü buldular.
Buradan ivmelenebileceklerini düşündüler ama Fenerbahçe'yi tanımıyorlar. Bizim nasıl bir karakter koyabileceğimizi bilmiyorlar. Zeki Çelik sol kanattan çok güzel yardırdı. Ters kanatta olmasına rağmen harika bir orta açtı ters ayağıyla. Arda çok güzel bir kafa vurdu. Röpertuarında çok fazla kafa golü yoktu ama en anlamlı kafa gollerinden biri de bu oldu. altmış üçüncü dakikada üç bir öne geçtik. Ardından bulduğumuz bir karambolde top herkese çarptı, çarptı, çarptı. En son Serdar'ın ayağında kaldı. Serdar da çok klas bir şekilde sol kanada doğru çok güzel bir şut attı ve dört birlik skoru aldık. Ama Atletico Madrid pes etmeye kararlı değildi. Maalesef bizim topu kaptılar. Çok güzel oynadılar. Samu'ya doğru çok ince bir ara pas geldi. Samu da bu ara pası çok iyi kullandı. Livakovic avladı. Atletico Madrid çok sert gelmeye başladı. Turu vermek istemiyorlardı hiçbir şekilde. Çok sert geçtiler. Biz de birazcık kırıldık, buna yalan söyleyemeyeceğim. Top yine Joe Rego'nun ayağında kaldı. Samu'ya çok güzel oynadı. Samu benim stoperlerim hepsini geçti ve Livakovic ağladı. dört üç oldu skor ama biz buradan turu vermeyeceğimize emindik. Atletico Madrid karşısında gerçekten kıran kırana bir maçın sonucunda dört üç kazanmayı bildik ve bu bizim için çok iyi oldu. Özellikle ligde de Galatasaray dibimizdeyken şu anda Şampiyonlar Ligi'ni kaybetmek bizim motivasyonumuzu çok düşürürdü. Atletico Madrid karşısında o kadar kadromuz yoktu ki artık en sonda Alperen Karatuş'u takımıma kattım. O da sahaya çıktı. Gerçekten on altı yaşında Atletico Madrid karşısında Fenerbahçe forması giymesi de Alperen'in hiç hayal etmeyeceği bir şeydir. on altı yaşında daha ortaokula giden bir Alperen'e Şampiyonlar Ligi'nde elemelerde oynatmak durumunda kaldık. Çok kıran kırana bir mücadeleydi ama buradan yüzümüz gülerek ayrıldık. Arda da gerçekten çok güzel oynadı. Bizim maçı kazanmamızda çok etkili oldu kendisi. Alanyaspor karşısında ayağımız takılmadı, dört iki galibiyeti aldık. Ardından Türkiye Kupası çeyrek finalinde de Erzincanspor karşısında sekiz iki rahat bir galibiyet aldık. Şampiyonlar Ligi kurası çekiliyor gene. Çok heyecanlıyız. Umarım güzel bir rakip çıkar ama yani şu çıkabilecek kişilere baksanıza: Manchester City, Paris Saint Germain, Stuttgart. Yani umarım Stuttgart çıkar diyeceğim ama bizde nerede o şans ve Paris Saint Germain bizim yeni rakibimiz oluyor. Paris Saint Germain karşısına çıkacağız on altılarda. Artık on altılardayız. Geçen sezonda on altılarda City'ye elenmiştik. Bu sezon artık daha tecrübeliyiz. Atletico Madrid'i atlattık. Bunu da atlatabiliriz inanıyorum. Kayserispor karşısında rahat bir galibiyet aldık. bir sıfır puanımızı koruduk. Galatasaray'da puan kaybetmiyor ve dibimizde devam ediyor. Paris Saint Germain kadrosu da çok iyi ya gerçekten. Bütün yıldız oyuncuları almışlar ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Paris Saint Germain buna rağmen favori değil bu arada. Çok ilginç. Fener bizi favori olarak görüyorlar. Bunu kullanmamız gerekiyor. Medyayı haksız çıkarmamam gerekiyor. Yönetim, taraftarlar benden memnun. Paris Saint Germain karşısında bu kadroyla çıkacağım. Arda Güler çok yorgun. Onu gene ikinci yarıda oyuna almayı düşünüyorum. O bölgede Babadi fena bir performans göstermedi. Onun dışında sağ bekimde maalesef Zeki'yi oynatamıyorum. O yüzden Gökmen'i aldım. Onun dışında ana ilk on birimi koruyorum ama. Gene Paris Saint Germain karşısında özel bir pres şemasıyla çıktım. Bu bize umarım çok yardımcı olur.
Paris Saint-Germain maça çok tutkulu başladı. Gerçekten çok sert başladılar. Lukaku, Mbappe, Mbappe, Bellingham'a yıldız oyuncular ya. En son Musiala'da kaldı top. Musiala Livakovic avladı maalesef. beşinci dakikada geriye düşsek de biz karakterimizi gösterdik. Bu maçı burada bırakmayacağımızı söyledik. Kendi evimizde Diomande harika bir set hücumu çizdi bize. Glock Gökmen oynadı. Gökmen Baba diye doğru çok güzel indirdi ve sağ kanattan çok klas bir golle bir bir skoru aldık. Semih Kılıçsoy sakatlandı. İshak Babadi sakatlandı. Bu sakatlıklar vallahi bizim belimizi büktü. Biz Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar debelenirken de Galatasaray bizim dibimize geldi. yetmiş bir puanla şu anda aramızda iki puan var sadece. Rövanş maçına da ilk on birim bu şekilde. İlk defa Şampiyonlar Ligi'nde ilk on birimi tak diye kullanabiliyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Paris Saint-Germain geçen maçta biraz etkisiz oldukları için ilk on birini değiştirdiler, dizilişlerini değiştirdiler. Ben de buna uygun olarak daha farklı bir pres şeması uyguladım. Deplasmanda olmamıza rağmen çok sert başladık, çok istekli başladık. Zeki çok güzel bir orta açtı. Karambol oluştu. O karambolde top Semih'in ayağında kaldı ve Semih çok güzel kullandı bu anı. on sekizinci dakikada bizi öne geçirdi Semih. Tabii ki Paris Saint-Germain turu bu şekilde kolayca bize bırakacak değildi. Bellingham çok yetenekli, çok iyi oynadı gerçekten. Çok iyi bir ara pas. Mbappe'yi gördü. Mbappe de bu pozisyonları kaçırmıyor maalesef. otuzuncu dakikada Paris Saint-Germain beraberliği aldı böylelikle ama maçı biz bırakmayacağımıza yemin etmiştik. Zeki Çelik gene çok iyi oynadı. Büyük maçları çok iyi oynuyor. Luka'yı çok güzel oynadı. Luka Zeki Çelik'e yeniden oynadı. Zeki harika bir orta açtı ve Arda bunu çok iyi kullandı. Tek dokunuşta Donnarumma'yı avladı. otuz üçüncü dakikada iki bir hemen cevabımızı verdik. Paris Saint-Germain seksen beşinci dakikaya geldiğinde artık oyun rölantideyken maçı vermek istemediklerini belli ettiler. Lukaku'ya harika bir pas attı ve Lukaku bunu tamamladı maalesef. Maç uzatmalara gitti. Bu bizi çok kırdı maalesef. Çok yakındık. beş dakika kalmıştı. Çok iyi tutmuştuk. Uzatmaların sonunda ama harika bir orta açtı Arda Güler ve topu Diomande ağlarla buluşturdu. üç iki öne geçtik uzatmanın sonlarında. Ardından turu garantilemek açısından Diomande harika indirdi. Cenk de topu ağlarla buluşturdu. Paris Saint-Germain karşısında dört ikilik galibiyetten sonra artık iyice modumuz yükseklerde. Kendimizi çeyrek finale attık. İlk on altılardan çıktık. Şu anda Fenerbahçe gerçekten takır takır gidiyor. Sakatlık problemimiz var. Birazcık yorgunluğumuz var ama Şampiyonlar Ligi on altıyı geçtik ve çeyrek finaldeyiz. Başakşehir karşısında ama maalesef iki iki beraberliği alıyoruz ve Galatasaray bununla birlikte puan farkını sıfırlıyor. Şu anda yetmiş dörder puanla berabere gidiyoruz. Biz Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar debelenirken, bu kadar sakatlık yaşarken yetmiş dörder puanla bir yarışın içerisindeyiz. Averaj farkıyla, çok net bir averaj farkıyla biz öndeyiz. Ama Galatasaray hiç puan kaybetmiyor biz Şampiyonlar Ligi'nde debelenirken. Kura çekimleri gerçekleşti. Barcelona çıktı. Artık bu saatten sonra çeyrek final, zaten kolay bir rakip çıkma şansı yok. Paris Saint-Germain'i devirdik. Atletico Madrid'i devirdik. Barcelona'yı da devirebiliriz diye düşünüyorum. Benim eski öğrencilerim, Barcelona kariyerimi de izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Barcelona bildiğim bir yer.
Ben güveniyorum kendime. Şu anda Galatasaray'la birlikte seksen puanlıyız ikimiz de, şampiyonluk yolundayız. Şampiyonlar Ligi'nde de çeyrek final Barcelona'ya karşı çıkacağız. Fenerbahçe'de de seçim varmış bu arada. Ali Koç gerçekte seçimlere böyle bir güçlü gitse nasıl, nasıl hisseder acaba ya? Neyse, gerçekleri konuşmayalım, çok üzülmeyelim. Barcelona karşısında yine maalesef ilk on birimi kullanamıyorum. Diomande kırmızı kart cezası var. Caicedo yorgun. Buna rağmen çıkabilecek en iyi on birimle çıktım. Camp Nou'da çok iyi başladık. Arda Güler bulduğu penaltı pozisyonunu çok iyi değerlendirdi ve Camp Nou'da ikinci dakikada bir sıfır öne geçtik. Ardından hız kesmedik. Rıdvan çok güzel bir pozisyon yarattı bize. Çok güzel geçti ve ters kanada doğru çok güzel golü yapıştırdı. Ter Stegen neye uğradığını şaşırdı. on beşinci dakikada Camp Nou sessizdi ama Barcelona'nın genetiğinde bunlar vardır. Bu maçı da çevirebilirlerdi. Kesi çok güzel Frenkie de Jong'a indirdi ve De Jong çok güzel vurdu. Kounde'de kaldı top ve Kounde topu ağlarla buluşturdu. İlk yarıya girmeden önce farkı bire indirdiler. İkinci yarıda güzel pozisyonlar bulduk. Baskılı oynuyorduk. Set hücumunda Zeki gene Zeki ile başladı hücum. Arda'ya geçti top. Arda çok güzel vurdu ve üç bir öne geçtik böylelikle. Camp Nou'da farkı ikiye indirmek çok iyiydi bizim için. Ama bu böyle gitmedi maalesef. Kesi tecrübesini konuşturdu. Güzel bir genişlik verdi. Driblingle geçti bütün oyuncularımızı. Güzel bir orta açtı ve Ansu Fati'nin kafasıyla birlikte de fark bire indi maalesef. Ama Camp Nou'da bu skor çok iyi bizim için. Barcelona karşısında üç iki gerçekten Camp Nou'da çok güzel bir galibiyet aldık. İşimiz çok çok kolaylaştı. Tabii ki daha bitmedi. Şampiyonlar Ligi burası. Her şey olabilir ama üç iki deplasmanda çok güzel bir galibiyet aldık. Arda Güler bu maçta da yıldızlaştı. iki golü var. sekiz nokta beş oynadı. Kendisi çok yetenekliydi. Antalyaspor karşısında da üç bir galibiyeti aldık. Galatasaray puan kaybetti işte neyse biz seksen üç puandayız. Onlar seksen bir puanda. Aramızda iki puan fark var. İkinci maçta Barcelona açık ara favori gözüküyor. İlk maçı biz üç iki yendikten sonra Barcelona'ya bu kadar açık ara favori göstermeleri çok cüretkarca. Biz medyaya bu sefer hadlerini bildireceğiz. Kadıköy'de maç istediğimiz gibi başlamadı maalesef. Barcelona çok ısırarak başladı. Çok güzel Koopmeiners indirdi Ferran'a ve Ferran da çok güzel vurdu Livakovic karşısında. Skoru eşitlediler, bir sıfır Barcelona öne geçti maalesef. Ama kendi sahamızdayız. Kadıköy'ü göstereceğiz onlara. Güzel bir set hücumu çizdik. Efe bu sezon çok tecrübeli bir oyuncu. Glock harika bir pas indirdi Luka'ya. Luka da bunu çok iyi kullandı ve Ter Stegen'i ağladı. Luka Kadıköy'ün nasıl bir cehennem olduğunu Barcelona yeniden gösterdi ilk yarının sonlarında. İkinci yarıda çok iyi başladık. Caicedo tecrübeli, Karpukas tecrübeli. Karpukas Emir'e indirdi. Emir harika bir orta açtı ve Luka bunları asla affetmez. Affetmedi de iki bir bizi öne geçirdi. Yarı finalde yolumuz çok daha iyi artık. Borussia Dortmund karşısındayız. O kadar büyük maçlar atlattık atlattık. Borussia Dortmund'la yarı finalde eşleşmemiz bizim için çok iyi oldu. Çünkü lig de çok hızlı gidiyordu. Lig de çok zorlu gidiyordu. Burada da Şampiyonlar Ligi'nde büyük rakipleri atlattıktan sonra Borussia Dortmund gibi Birazcık daha kolay bir rakibin çıkması artık yarı finalde bize çok işimize yaradı. Lorenzo Lucca bu arada çok iyi bir performans sergiliyor. Galatasaray'la oynayacağız. Çok önemli bir maç. Türkiye Kupası maçı. Galatasaray'ı burada yenersek Galatasaray'ın moral motivasyonunu düşürebiliriz. İlk maç beraberlikle bitti. Hiç kötü değil. Şu anda zaten çok sakatım var. İshak Babadi yineden sakatlandı. Bu kadar sıkışık fikstür bizi çok zorluyor, bunu söyleyebilirim. Maalesef Süper Lig'de ayağımız kaydı ve puan kaybı yaşadık. Galatasaray bizim önümüze geçti. Galatasaray seksen dört puanla önümüzde. Biz seksen üç puandayız. Yani şampiyonluğu kaybettiğimiz anlamına gelmiş olabilir. Çok kötü bir puan kaybı yaşadık. Yani Şampiyonlar Ligi bu kadar iyi giderken, Türkiye Kupası bu kadar iyi giderken, yani bu çok kötü oldu ya. Yani Galatasaray'a burada puanı vermemiz çok kötü oldu. Borussia Dortmund maçına motivasyonumuzu bozmuyoruz. Motive çıkacağız. Buraya kadar geldik. Ne rakipleri eledik. Borussia Dortmund'u da çok rahat bir şekilde eleyebiliriz. Borussia Dortmund karşısında rahat bir galibiyet aldık. üç sıfır. Bununla birlikte de motivasyonumuzu biraz arttırdık. Galatasaray'la oynayacağız ligde. Çok kritik bir maç. Galatasaray'ı burada yenersek şampiyonluğu garantilemiş oluruz. Ama burada bir Galatasaray galibiyeti gelirse artık puan farkı dörde çıkar ve bunu kapatamayız otuz birinci haftada. Galatasaray karşısında favori biziz. Galatasaray karşısında da gerçekten bizim artık yarışmadığımızı bütün Türkiye'ye gösterdik. beş bir gibi çok rahat bir skor aldık. Galatasaray bizimle yarışamadı bile. Şampiyonluğu da artık matematiksel olarak hala şampiyonluğu almasak da bu galibiyetten sonra kesinleştirdiğimizi söyleyebilirim. seksen altı puanla birinci sıradayız. Galatasaray seksen dört puanla, aramızda iki puan fark var. Lorenzo Luca'nın sakatlanması ama hiç hoş olmadı. altı hafta aramızda olmayacak. Borussia Dortmund karşısında ikinci maçta da bir sıfır galibiyeti aldık. Şu anda her şey çok yolunda. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool karşısında final oynayacağız. Süper Lig'de de şampiyonluğu ihtimalini çok arttırdık. Galatasaray karşısına çıkacağız. Türkiye Kupası maçı. Bu maçı da kazanırsak artık bu sezon dört kupayla bitirebiliriz. Galatasaray'ı da gerçekten o kadar kötü bir duruma sokarız ki psikolojik olarak o kadar yıkılırlar ki artık toplanamazlar. Ve bunu da gerçekleştirdik. iki sıfır gibi çok net bir galibiyet alarak da Türkiye Kupası'nda da Galatasaray'ı eledik. Şu anda önümüzde Süper Lig var. Süper Lig'i artık çok yüksek ihtimalle kazanacağız. seksen altı puanla lideriz. Liverpool karşısında çok kritik. Türkiye Kupası'nda da Trabzon karşısında oynayacağız. Bu maçlar çok kritik ama sonunda çok güzel kupalar var. Fenerbahçe kariyerini çok güzel getirdik. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Gerçekten her şey çok tıkırında. Ligde Trabzonspor karşısında berabere kaldık maalesef. Gene Galatasaray'la olan puan farkını seksen yediye indirdik. Bir yüzümüz gülemiyor, bir yüzümüz gülemiyor. Bu sezon bu Şampiyonlar Ligi bizi çok yordu.
Yani üç sezondur ligi silip süpürüp şampiyon oluyorduk. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar ilerlememiz bizi harbiden çok yordu. Galatasaray'la gene aynı puandayız, gene aynı puandayız. İlerliyoruz. Önümüzde Gaziantepspor maçı var. Bunu kazanırsak kesin şampiyonuz. Liverpool'la Şampiyonlar Ligi finaline çıkacağız. Bunu kazanırsak Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Ve ardından da Trabzonspor'la bizim ulusal derbimizde Türkiye Kupası finaline çıkacağız. üç maçımız var. üç maçtan üç galibiyet alırsak üç tane kupa kazanıyoruz. Hepsi de birbirinden daha önemli kupalar. Gerçekten Fenerbahçe kariyeri çok stresli gidiyor ama bir o kadar da eğlenceli gidiyor şu sıralar. Bu üç maç her şeyi belirleyecek bizim için. Bu üç maçta da ölüm kalım maçı, ölebiliriz, kalabiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Artık buradan Liverpool'u devirmemiz gerekiyor. Gaziantepspor karşısında ama önce konsantrasyonumuzu bozmamamız gerekiyor. Galibiyeti almamız gerekiyor. Ve en ardından da ulusal derbimiz Trabzonspor karşısında da Türkiye Kupası'nı kesin kazanmamız gerekiyor.